Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda oyuncu oyuncaklar kanalı oyuncak sürpriz yumurtadan çıkan oyuncaklarını. Bu arada sürpriz yumurta türü Ozmo yumurta kafalar. Bir de böyle bir video işte. Görüşürüz. Merhaba arkadaşlar, bugünkü videomuzda Ozmo sürpriz yumurta kafalardan oyuncaklarını buraya sakladım. Yumurtaların yumurtaları. Bu arada şu yumurtalar bir tek Ozmo'nun şeyi diye bilmiyorum. Bir tek Ozmo yumurtalarım bilmiyorum ama. Neyse işte. Arkadaşlar, iyice karıştıralım şimdi. Bir de bir tane kırtasiyeye özel yaptım. Kırtasiye malzemeleri olan bir tane oyuncaklar çıkmıştı. Şimdi açalım. Çok güzel. Hatırlıyorum. Ay. Şöyle kıyılarını çevirince ayakları kıpırdıyor. Çok tatlı. Bunu açalım. Oo, bir araba. Araba derken tekerlekleri dönmüyor tabii. Dönmüyor ama çok güzel. Şimdi bunu açalım. Şöyle. Ben şunun serisinden. Şöyle işte bu da. Sonra da oh, bir yapış yapış var. <laughs> Çok sinirli gözüküyor. Bu arada arkadaşlar bu etrafa falan yapışabiliyor. Ben de başka bir oyuncağı da vardı onun aynı seride. Oo, bir tavşan. Bu arada arkadaşlar bu serinin bir tane horozu da var bende ama sürpriz yumurta sığmadığı için koyamadım. Onu koyamamış mıydım? Çok iyi hatırlamıyorum ama koyamamıştım galiba. Şöyle. Gidiyor. Şöyle. Altında tekerleği var. Şimdi bunu açalım diyorum. Oh, ve bunda da kaykay süren bir Ozmo.
Oh, bakın ne kadar da neşeli gözüküyor. Bakın. Şöyle kaykaylaştırıyor. Kaykaylaştırıyor. Bu da böyle. İki tane kaldı. Şimdi şunu açalım diyorum. Oh, horozu koyabilmişim. <laughs> Bakın bu da horoz. Bu da aynı onun serisinden. İşte arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar son yumurtamız. Kırtasiyeye özel çıktı en son. Bakın. Ay, dur. Bu arada arkadaşlar bakın. Şunu şöyle takıyoruz. Ataç oluyor ama biraz takması zor. Ben takamadım. Ya şunu takması zor oluyor ya da şunu. Ben onda iki tane var. Göstereyim. Sonra şöyle kaleme takılan şöyle bir şey var. Elini şöyle yapmış. Aa, bu arada bakın arkadaşlar aynı surat. Beni çok seviyor bu surat. <laughs> Hep bu surat çıkıyor çünkü bana. Bir de arkadaşlar bu kaleme takılan şey bakın şöyle. Takılıyor işte. Evet arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. LPS diyorum. Oyuncu Oyuncaklar kanalına abone olmayı unutmayın. Bir de Oyuncu Oyuncaklar kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Vıy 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 vıy.